İşte sabah da iş görüşmesine bıraktım Sıla'yı.
Peki bu iş durum netleşene kadar Alim'le mi kalacakmış bu kız?
Vallahi sormadım ama böyle olur herhalde.
Sen de hiçbir şey sormamışsın. Bütün gece ne konuştunuz siz Allah aşkına?
Sen baya baya bozuldun ha abimde kalmasına.
Canım ne bozulacağım? Ya, yani şaşırıyorum yani nasıl olur da... Yani Ali bana birazcık bahsederdi ciddi bir şey olsa. Yani en azından bir çıtlatırdı.
İznim alınmadı diyorsun yani.
Öyle zevzek zevzek de konuşma abinin yanında. Abinin izne mi ihtiyacı var? Kimle nasıl arkadaşlık edeceğini bilir o.
Oy, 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 oğluna laf da söyletmezmiş.
Ay,
Oy yiyeceğim seni şimdi.
ay dur yap.
Oy yiyeceğim.
Bırak, al, al ben de sana yaptım.
Söyletme ne?
Ne oldu? Al bakalım. <laughs> Uy, uy, uy.
Çok güzelmiş. Oy. Oy. Oy oğluna oy.
Ben sana yapayım bak.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Ah, <laughs> yok işte bizim her zamanki halimiz.
Fısır fısır. Gene darlıyor seni değil mi?
Yok, yok. Gel sarılayım sana, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de anneme Sıla'dan bahsediyordum.
Sıla?
Abi mesaj attım ya sana tanıştık diye.
Ha Sıla, ha Sıla.
Aha.
Ha Sıla iyiymiş Sıla.
Ne dedin?
Diyorum ki ne konuştun Sıla'yla?
Sohbet muhabbet işte. Vallahi annemin yaptığı bütün yemekleri yedik. Ama vallahi helal olsun kıza. Ne var ne yoksa sildi süpürdü.
Ya bir şey söylemiyorum, afiyet olsun da. İnsan oğluma da acıcık ayırır.
Aa. Aa anne neden böyle söylüyorsun? Gelininden iki tane sarmayı mı esirgedin?
Sedef. Bakma sen bu kızın abuk subuk konuşuyor. Yok öyle gelin melin durumlar anneciğim.
Vallahi Sıla da öyle dedi ama.
Ne dedi?
Sevgili olduğunuzu ima ettiğimde henüz erken dedi.
Vallahi öyle dünden bugüne olmaz o işler. Görmüyor musun ortalık ne kadar kötü?
Sağ ol.
Balkan kızıymış öyle mi?
Öyle miymiş?
Vallahi hiç bilmiyormuş gibi yapma abi. Bulgaristan'dan gelmiş işte. Bana her şeyi anlattı Sıla.
Oh oh oh. Başka neler anlattı?
Vallahi seni çok iyi tanıyor. Huyunu suyunu çözmüş. Ayağını denk al ona göre.
Aa, ne biçim laf öyle? Allah Allah, tövbe tövbe. Bak gülüyor bir de kikir kikir. Allah. Git, kapı çalıyor, git de aç.
Ay tamam hadi gidiyorum.
Hadi bak bak şu. Allah Allah. Hakikaten sevgilin değil değil mi o kız?
Yok öyle bir şey anne yahu. Kendi kendine gelin güvey oluyor senin kızın.
Bakın kim geldi. Sıla.
İyi akşamlar.
Sıla ne iyi ettin de geldin ya. Çok mutlu oldum gerçekten.
Sedefciğim, annenin yemeklerine hayır demek mümkün mü? Muazzez Hanım, ben aşık oldum. <laughs> Yemeklerinize. Gerçekten hepsi birer sanat eseri.
Estağfurullah. Afiyet olsun. Siz de yemek yapabiliyor musunuz güzel?
Pek beceremem ama iyi bir gurmeyimdir. Lezzetten çok iyi anlarım.
Gurme mi? Bu neymiş?
Anneciğim gurme bulduklarını götürenlere sonra yediklerine kulp takanlara denir. Değil mi Sıla'cığım?
Evet, <laughs> öyle ama ben lezzetten iyi anlarım. Öyle her şeyi yiyip de herkese güvenmem. Ama annen var ya, annen harika yemekler yapıyor. Laf edenin ağzı yamulur vallahi.
Siz de Balkan kızıymışsınız tabii. Ağzınızın tadını bilirsiniz. Balkanların neresindensin sen kızım?
Sofya yakınlarında küçük bir köyden. Küçük yaşta annemi kaybettiğim için maalesef yemek yapmayı öğrenemedim.
Ha. Üzüldüm tabii. Başın sağ olsun.
Baba?
Babam ben küçükken beni ve annemi terk edip gitmiş.
İşte herkesin imtihanı ayrı ayrı, ne yapacağım?
Ali ve Sedef de babasız büyümüş. Yani aslında beni en iyi siz anlarsınız. Siz de çocuklarınızı tek başına büyütmüşsünüz.
Öyle. Zor oldu ama çocuklarım sayesinde başardık. Ama sizdeki de iyi cesaret maşallah. Yani yeni tanışmanıza rağmen Ali'me çok güvenmişsiniz demek ki. Evinde kalabiliyorsunuz. Ama çocuğum dikkat et. Yani ortalık kötü. Haberlerde neler neler duyuyoruz değil mi? Yani insan birkaç gün önce tanıştığı bir insanın evinde kalırken iki kere düşünmesi lazım herhalde yani.
Anneciğim, Sıla'yla abim birkaç aydan beri tanışıyorlar zaten.
Birkaç ay mı? Ne kadar uzunmuş.
Ama burada güven duyduğum kişi Ali. Sizin gibi örf adet bilen bir kadının evladı.
O benim bir tanemdir. Kurban olurum ben ona. Bambaşkadır o. Sahi nasıl tanıştınız?
Ortak arkadaşlarımız sayesinde. Ali'den o kadar çok bahsederlerdi ki <laughs> onu doğduğumdan beri tanıyormuş gibi hissediyorum.
<clears throat> Cimcime sen ne yapıyorsun? Niye böyle sessiz kaldın? Anlat bakalım.
Aklım başka yerde abi ya. Bugün çok önemli bir davaya dahil oldum.
Biraz beni ciddiye alın diyorsun yani.
Saçmalama abi. Heyecanımı paylaşıyorum sadece. Söyledim ya sana bugün Mithat Sargun'un ifadesini aldık.
Ben tatlıları getireyim.
Ben de sana yardım edeyim. Yediyseniz ben alabilirim tabaklarınızı.
Al canım.
Alıyorum.
Tamam, şunu da alayım en son.
Afiyet olsun.
<laughs> Bayıldım köfteye. <laughs>
Hiç boş bırakmaya gelmiyorsun. Sedef'le bu kadar yakın olmana gerek var mıydı?
Gerektiğinden değil, sevdiğimden samimi oldum.
Mithat Sargun kim?
Bilmem kim ki o, tanımıyorum bile.
Hiç inandırıcı değilsin. Bunun üstüne biraz çalış.
Neye çalışacakmış abi Sıla?
Mülakat teknikleri. <laughs> Bugün iş görüşmesine gitmiştim ya. Onu diyor Ali. Değil mi Ali?
Aynen öyle.
Sedef gel bakayım buraya.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol canım. Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ne?
Gel benimle.
Bırak kolumu.
Gel benimle. Anne, Sıla'nın arabada bir şeyini unutmuş Sıla. Geliyoruz hemen, kalk.
Tamam oğlum dışarısı çok soğuk ha dikkat edin.
Hayırdır Muazzez Hanımcığım? Senin bir yüzün mü düştü bakayım?
Vallahi ne yalan söyleyeyim kızım. Bu kızı gözüm hiç tutmadı. Anası manası da ölmüş ya neyse.
Niye ki anne? Bence çok tatlı kız.
Kızım her şeyin fazlası zarar. İnsan bir dengesini bilmesi lazım canım.
Sen niye bozuldun bu kadar? Ne yaptı bu kız sana?
Dün bir bugün iki Allah aşkına. Bu ne samimiyet böyle? Çat kapı gelmeler falan. Ali'min bir haberi yokmuş.
Ya anne ben söyledim ya davet ettiğimi sana. Hem sen de merak ediyordun, tanışmış oldunuz ne güzel.
İyi oldu tamam. Yetti bana tanışıklık.
Oho, anlaşılan bu kızın senin gözünde hiç şansı yok.
Vallahi sen de Berna'yla o kadar zaman geçirseydin. Senin de bu kız hiç içine sinmezdi ha söyleyeyim.
Şimdi anlaşıldı işin rengi.
Sadece o da değil. Bu kızda bir tuhaflık var. Ha, hiç içime sinmedi.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Hadi Sedef çat kapı geldi, öyle karşılaştın tamam. Annemin evine gelmek de neyin nesi?
Nezaket Ali Yüzbaşım. Sedef'in davetini geri çevirmek istemedim.
Bir dahakine nezaketini kendine sakla o zaman.
Bana hala güvenmiyorsun değil mi? Hem de timinle birlikte hayatını kurtarmama rağmen.
O da ayrı mesele. Hangarı havaya uçuracaklarını nereden biliyordun?
Bana hesap mı soruyorsun? Oysa ki şu an yaşadığın için bana teşekkür etmen gerekirdi.
Sen öyle olduğunu zannet. Ne sen ne de senin gibileri hiçbir Türk askerinin teşekkürünü hak edemez.
Peki. O zaman istihbarat sağladığım ve hayatını kurtardığım için çok özür dilerim.
Mithat'ın kim olduğunu söyle yeter Nadia.
Bilmiyorum. Kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum Ali.
Nadia yalan söyleme bak, bu işin şakası yok. Sedef de bulaştı Mithat'a.
Yok artık. Onu da benden bilmiyorsun herhalde değil mi?
Belli olmaz sana tanımadığın apaçık.
Ne yaparsam yapayım senin güvenini asla kazanamayacağım değil mi?
Ben bir muhbire güvenmem ve senin için de asla taviz verecek değilim.
Ali ben
Arabaya gel, burada konuşmayalım.
Bırak kolumu. Ben gelmiyorum.
Nereye gittiğini zannediyorsun?
Seni ilgilendirmez. Ha, annenin evine neden geldiğimi sormuştun. Söyleyeyim. Hayatta kalıp kalmadığını öğrenmek için geldim. Senin için bir önemi var mı bilmiyorum ama benim için değerlisin. Pardon, değerliydin. Ama değmezmiş. Hoşça kal Ali Yüzbaşı.